Galatasaray'a Milano'dan bir değil iki kötü haber geldi. Dün menajerinin İtalya'ya çağırdığı Nicolo Zaniolo, Udinese ile görüştü. Ancak Serie A ekibinin parası yıldız oyuncuyu almaya yetmedi. Ayrıca Galatasaray'a geleceği iddia edilen Hakan için de Inter Başkan Beppe Marotta'dan kötü haber geldi. ZANIOLOAYRILMAYACAKDAZN kanalına konuşan Udinese Sportif Direktörü Gianluca Nani, İtalyan oyuncunun Galatasaray'da kalacağını açıkladı. Zaniolo, Udinese seviyesinin çok üzerinde bir kaliteye sahip oyuncu ve bizim alıştığımız değerlerin çok daha üstünde bir maaşı var. Onu kadromuzda görmek bir rüya olurdu, aradığımız özelliklere sahip. Ancak şu an Galatasaray'ın oyuncusu ve kulübü onu elinde tutmak istiyor. Hakan Çalhanoğlu yumuşak GLU'da yattı. Bu arada Inter Başkanı Beppe Marotta da adı Galatasaray'la anılan Hakan Çalhanoğlu için kötü haberi verdi. Transferde artık başka bir şey olmayacak. Kadro giriş çıkış anlamında tamamlandı. Takımın omurgasını korumak bir artı, bunu sadece güçlü takımlar yapabilir.